Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte masal kahramanları T R T Çocuk ekranlarına Sütçünün Kızı okuyacağım. Hadi başlayalım. Sütçünün Kızı. Bir varmış bir yokmuş. Elazığ'ın içinde sütçü ve kızı varmış. Sütçünün kızı bir sabah evden bir düğüm dolusu süt ile pazara gitmek için ya yola koyulmuş. Sütçünün kızı bir yandan yürüyüp bir yandan da kazanacağı para ile neler alabileceğini hayalini kuruyormuş. Bitişiğimdeki komşudan birkaç tavuk satın aldı, alırım. Tavuklar her gün yumurtlayacak. Bir bu yumurtaların da pa, pa, papasın, papazın karısına satarım. Kazandığım para ile kendime güzel bir giysi yaparım, yaptırırım. Saçlarının da yeşil kurdele ile tutunu tuturum. Kurdele yeşil olacak. Çünkü yeşil bana çok yakışıyor. Daha sonra da bu yeni giy bu yeni giysiyi giysimi giyerek parayı paraya giderim. Kasabanın bütün delikanlıları dervana dervane gibi çevremde dolaşacak. Benimle dans etmek isteyecekler. Ben ise hakkında görmemiş gibi davranacağım demiş. Daha fazla ısrar ettikler takdirde başımı hayır diyerek böyle sallayacağım. Sütçünün kızı kendi kendine konuşurken bir yandan da başını sallıyormuş. Farkında olmadan kasabanın delikanlıları nasıl hayır diyeceğini gösteriyormuş.
Ancak kızın başını sallaması ile başındaki düğümün yere düşmesi bir olmuş ve içindeki sütün hepsi dökülmüş. Ne olduğunu anlayamadan kızın halinde canlandırdığı mutluluk bir anda sönüvermiş. Geriye boş süt bir süt düğümü ile kazan kız yola koyulmuş. Bu sefer de eve döndüğü zaman basından işit, işi, işitileceği sözleri düşünüyormuş. Evet arkadaşlar, masalımız burada bitti. Yarın yine aynı saatte senin kanalı T R T Çocuk'ta buluşmak üzere. Hoşça kalın.